Bakayım orada. Ha o benimdir, benim. Ver bakayım onu. Ha.
Kimindir bu?
Ver, ver, ver.
Kimin bu? Al.
Tamam.
Hepinize geçmiş olsun da İstanbul'a kaybolmayasınız. Büyük şehirdir. Hem de üçkağıtçısı boludur.
Sanki ilk defa geliyorum İstanbul'a.
O zaman sen de üstüne alınma dayı.
Ya işine bak dayı.
Ha süpür arabayı, sonra serbestsin öbürsü güne kadar.
Sağ ol kaptan, Allah razı olsun.
Bugün yine Fadime'nin mahallesine gidiyor musun?
Gitmem olur mu da? İstanbul'a gelip de onu görmeden dönersem işim rast gitmez. Kimsin ula sen?
Yok bir şey, sen bak işine.
Uy ba posta atay. <laughs> Ula uşak, anan nereyedir, baban nereyedir? Niye gitmedin onlarla beraber?
Haçan ben yalnız geldim.
Yalnız mı? Yalan deme ba. Oturaydın yaşlı bir amcanın yanına. Sandım onun torunu.
Değilim.
Bak buraya. Ula Trabzon'dan İstanbul'a tek başına mı geldin?
Tek başına olur mu? Otobüste vardı 40 kişi.
Ula bu anasının közüdür.
He. De bakayım sen kimin oğlusun?
Ben babamın oğluyum.
Ula benimle dalga geçme.
Verelim bunu polise da.
Hı.
Uy, vermeyin beni polise. Merak ettim ha bu İstanbul'u. Aldım bilet geldim buraya.
Ula sen manyak mısın? Anam baban şimdi meraktan çatlay. Çok mu var abi İstanbul'a?
Oyalanma bununla. Götür onu karakola teslim et.
Tamam kaptan, baş üstüne. Yürü ula kaçak.
Uy, etme babuni.
Çok konuşma. Çocuklar evden kaçarsa gelir başına büyük bela. Yürü ula.
Ya öf. Bırak. Ya. Ya bıraksana kolumu. Ya ne biçim adamsın sen de insaf yok mudur?
Kalmadı, taze bitti.
Dedim biraz gezeyim İstanbul'u.
Gezmene bir şey diyen yok. Lakin ananla babanla gez de.
Anam öldü.
Uy Allah rahmet eylesin.
Babam aldı başka bir karı.
Uy güle güle kullansın.
Üvey anam beni sevmiyor, boyuna dayak vuruyor.
Uy elleri kırılsın.
Bunaldım da. Dedim kaçayım İstanbul'a.
İşte onu yanlış dedin da. Ha buraya kötü insanlar doludur. Küçük uşakları kötü yola sokarlar.
Yani beni karakola verecek misin?
Vermeyeceğim.
Oy erkek adamsın.
Ha, dur, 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 dur da yavaş. Manyak mısın ulan sen? Düşürüydün beni. Yürü şimdi babana telefon açalım. Dönüşte götürürüm seni.
İstanbul'u gezdirecek misin bana?
Düşürüp sakatlamazsan gezdiririm. Yürü.